Merhaba. sekiz Mayıs iki bin yirmi beş Perşembe, Ankara Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere on koşulu Ankara programını yorumlayacağız. on koşulu İzmir tahminlerimiz ise yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı ekleyip abonelik hakkında bilgi isteyebilirsiniz. WhatsApp üyeleri yorumları ve şablonları yazılı olarak alırlar. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden Ankara yorumlarımıza başlayalım. Ankara on koşulu bir program var. Tüm koşuları detaylı olarak yorumlayacağız. Çok önemli analizlerle sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Bu sebeple son koşuya kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyoruz. Birinci koşu. üç ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı, handikap on dört yarış, bin dört yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda ilk şansı iki numaralı Smart Leç'a verelim. Bu kısrak ara sonrası yarışlarını bir üst grupta yaptı ve yakın ara bitirdiği yarışlarda etkili gözüktü. Diri görüntüsü ile kendi grubunda iş yapabileceğini gösterdi. Müslüm Çelik idaresinde bugün kazanmaya yakındır. üç numaralı Taleteller uzayan mesafelerde daha iyi fakat bin dört yüzde de kazanabilir. Mesafe uzadığında gücünü yarışa daha net yansıtabiliyordu. Bugün eküri avantajı da olduğu için iddialı olabileceğini düşünüyoruz. Ekürisi Breaking News'te çimdeki tek yarışını kazanırken büyük bir sürprize imza atmıştı. Adana'da Dinçlik yarışını kazanan Kısrak, bugün çimde mücadele edecek. Bizce eküriler buranın olmazsa olmazı konumundalar. dört numaralı Bestalya'nın da gidişat avantajı var. Kocakaya idaresinde isterse liderliği de alabilir. Uygun kilosu ile mutlaka etkili olacağını düşünüyoruz. Tüm kuponlarda Bestalya'yı mutlaka değerlendirelim.
Ara sonrası yarış gören beş numaralı Angel Quest farklı bir kısrak. Yani çim performansı bizce kesinlikle bu gruba yeter. Hafife alıp elemeyelim. Günün önemli sürprizine imza atabilir. Kalan atlardan yedi numaralı Shining Force'u kilosundan, sekiz numaralı üç Nur'u da iyi idman durumundan dolayı geniş kuponlara ekliyoruz. Shining Force kaliteli bir isim. Koşarım derse üst sıralar tutunacaktır. üç Nur ise idman durumunu beğendiğimiz bir kısrak. Çim'de iyi koşma ihtimali var. İlk çim yarışında sigorta amaçlı yazılırsa iyi olur. Birinci koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz şeklinde oldu. İkinci koşu. üç yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı maiden yarış, bin metre çim pistte koşulacaktır. Dişilere mahsus bu maiden yarışta riske girmemek lazım. Kısa mesafeli zor bir yarış olacak. Kısrakların ilk yarışlarını çok fazla ölçü almayalım. İdman pistinde genel görüntüsü iyi olan birçok isim var. dört numaralı İyimser, beş numaralı Nevbahar, altı numaralı Nevfidan ve yedi numaralı Princess Girl idman pistinde dikkatimizi çeken isimler. Çok iyi hazırlıkları olan bu kısrakları mutlaka tüm kuponlara yazalım. on numaralı Zelişsu ilk yarışında fena koşmadı. Çime yatkın pedigrisi ile bugün daha iyi koşacaktır. üç numaralı Hayatın Sesi ise Fatih Ağa temsilcisi olup ilk yarışında iyi koşması beklenen bir isim. Hazırlıkları yetersiz olsa da sigorta amaçlı yazılabilir. İkinci koşudaki rakamsal sıralamamız dört, beş, altı, yedi, on, üç şeklinde oldu. Üçüncü koşu.
dört yaşlı Arap atlarının katılacağı şartlı on dokuz yarış, bin dokuz yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuyu bir numaralı Tolkun ve diğerleri diye ayırdık. Tolkun yarış kazanması geciken bir isim. Biz özellikle çimdeki son yarışını çok beğendik. Düzlüğe çıkılmadan önce daha son sekiz yüzlerde ataklarına başlamıştı. Grubun en gerisinde olan Tolkun, çok diri görüntüsü ile daha oralarda bile dikkat çekiyordu. Son altı yüz civarı önlere gelmek istedi ama önündeki atları aşamayınca tekrar geriye düştü. En geride virajı dönüp aralardan çıkmak için vakit harcayan Tolkun, sprintte bir hayli gecikmiş oldu. Buna rağmen düzlükte etkili gelerek ikinci olmayı başardı. Dilerseniz bu yarışı bir izleyelim. Tolkun'un kaldığı yeri ve çabasını izlemenizi isteriz.
Beyaz bayrak kaldırıldı, startta verildi. Üçüncü koşu başladı. Kulvarından iki iki buçuk boy kadar geç çıktı. on bir numaralı Rush hatta adapte olamadı yarışa ki grubun şu anda on boy kadar gerisinde kaldı. on bir numaralı Rush yarışın liderliğini alan safkan on numaralı Acayip oldu. Farkı da bir boy kadar çıkarttı. on iki numaralı Nehir'in Suyu onun dışına kadar geldi. En dış kulvarda dokuz numaralı Uçan Miran. Ortada bir numaralı Kral Polat var. Yer dibinde dört numaralı Kara Tütsü var. Bu safkanların bir buçuk boy kadar gerisinde beş numaralı Küçük Ofyon. Orta kulvarda on üç numaralı Tanıroğlu ilerliyor. İçeride de iki numaralı Tolkun var. on numaralı Acayip önde, on iki numaralı Nehir'in Suyu dışta, ikincilikte bir buçuk boy kadar geride Uçan Miran üçüncülükte, bariyer dibinde dört numaralı Kara Tütsü var, bir boy kadar geride bir numaralı Kral Polat dışta, beş numaralı Küçük Ofyon. İç kulvarda yedi numaralı Sarı Kartal, daha sonra on üç numaralı Tanıroğlu iki boy kadar geride Sabırlı Tay, içeride Tolkun var. Son sekiz yüz metreye doğru ilerliyor safkanlar. on iki numaralı Nehir'in Suyu geldi, liderliği aldı. Uçan Miran ikinciliğe sokuldu. Üçüncülükte kaldı. Acayip dıştan da Küçük Ofyon yaptı ataklarla üçüncülüğe sokulmaya çalışıyor. Ortalarında da Kral Polat sırasıyla son altı yüz metreye yaklaşıyor atlar. Orta kulvardan da şimdi Uçan Miran geldi. İçerideki Nehir'in Suyunu yakaladı ve öne geçti. Nehir'in Suyu ikincilikte, beş numaralı Küçük Ofyon üçüncülükte, bir numaralı Kral Polat da dördüncülükte viraj dönüldü. Yarışın liderliğini dokuz numaralı Uçan Miran koruyor iç kulvardan. Sarı Kartal'ın atakları var. Yine dört numaralı Kara Tütsü ile birlikte dışarıdan Kral Polat ve beş numaralı Küçük Ofyon'un da gayretleri var. En dıştan da üç numaralı Sabırlı Tay gelmeye çalışıyor. İçeriden gelen yedi numaralı Sarı Kartal liderliği aldı. dört numaralı Kara Tütsü dışarıdan, iki numaralı Tolkun, üç numaralı Sabırlı Tay, altı numaralı Olga, o en dıştan sekiz numaralı Şelale Tay geliyor. yedi numaralı Sarı Kartal yarışın lideri, iki numaralı Tolkun'un atakları var. yedi numaralı Sarı Kartal kazanıyor. iki numaralı Tolkun ikinci oldu. Üçüncülük için altı numaralı Olgavo, sekiz numaralı Şelale Tay fotoyu birlikte geçti. üç numaralı Sabırlı Tay'da beşinci oldu. yedi numaralı Sarı Kartal Fesih Çetinbaş'la kazandı.
Gördüğünüz gibi Tolkun uzun mesafeli çim pist yarışında eğer bu sorunları yaşamasaydı kazanırdı. Tolkun'un kazanma karakteri düşük ama bugün rakipleri de çok farklı değil. Yani kötünün arasında en iyisi Tolkun diyebiliriz. Bir aksilik yaşamazsa bir numaralı Tolkun bugün kazanır diyelim ve günün bankosu olarak yazalım. Dördüncü koşu. üç yaşlı İngiliz atlarının katılacağı şartlı dört yarış, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. bir numaralı Gardaşov, kısa mesafeli kum pist yarışlarının tamamında iyi koştu diyebiliriz. Son kısa vade yarışını ölçü almayalım. Önceki yarışında buradaki rakiplerinden Lovibond'u çok kolay geride bıraktı. Üstelik o yarışta tempo yoktu ve grubu en geride takip etti. Düzlükte binicisi atını dışarı aldı ve hadi dediği anda öndeki atları yakalayıp geçti. Dilerseniz bu yarışını da bir izleyelim.
Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı değerli izleyenler. beş numarada Lumberhurst bir boy, dört numarada Line Atlas iki boy sonra koşuya başlayabildi. Koşunun liderliğini altı numarada Fastest Çınar aldı. Bir boy farklı öne geçti. İkinciliğe dıştan beş numarada Lumberhurst girdi. iki numarada Smart Clem üçüncülükte bir buçuk boy kadar geride. Dördüncülükte üç numarada Lovie Bond var. üç boy kadar geride bir numarada Gardaşov. Onun da üç boy kadar gerisinde. Son sırada dört numarada Line Atlas sırasıyla safkanlar son sekiz yüze ilerliyor. altı numarada Fastest Çınar bir boy farklı önde. İkincilikte beş numarada Lumberhurst var. Üçüncülükte içeride iki numarada Smart Clem. Onun dışında üç numarada Lovie Bond. En dışta dört numarada Line Atlas. iki boy kadar geride son sırada bir numarada Gardaşov sırasıyla Taylar son altı yüze ilerliyor. altı numarada Fastest Çınar'ın liderliği yarım boy farkta sürüyor. beş numarada Lumberhurst yine ikincilikte. Dıştan üç numarada Lovie Bond'un, içeriden iki numarada Smart Clem'in ataklarıyla viraj dönüldü. Son dört yüze girildi. Dıştan yaptığı ataklarda üç numarada Lovie Bond şimdi içerideki altı numarada Fastest Çınar'ı yakaladı. İçeriden iki numarada Smart Clem'in, daha geriden dıştan bir numarada Gardaşov'un da atakları var. üç numarada Lovie Bond bir boy farklı önde dışarıdan. bir numarada Gardaşov yüklendi geldi şimdi rakibinden kurtulup liderliği bir numarada Gardaşov alıyor. Son metreler bir buçuk boy farklı önde bir numarada Gardaşov kazanıyor.
altı numarada Fastest Çınar ikinci, üç numarada Lovey Bond üçüncü, iki numarada Smart Clam dördüncü, dört numarada Line Atlas da beşinci oldu. bir numarada Gardaşov Mert Gökalp Arslan'la kazandı.
Gördüğünüz gibi Gardaşov bu mesafelerde en azından bu grup için farklı bir at. Yani mesafe uzasa belki farklı şeyler konuşabiliriz. Ama bu mesafede geçilmesi çok zor bir isim. Kazanma karakteri de yüksek. Yani önde dirençli bir at kalır mı diye düşündük fakat Gardaşov'a direnebilecek bir rakip göremedik. Bu şartlarda bir numaralı Gardaşov kazanır diyelim ve günün ikinci bankosu olarak yazalım. Beşinci koşu. üç yaşlı İngiliz atlarının katılacağı şartlı dört yarış, bin altı yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda hafif süratli bir tempo izleyeceğiz. Yarışı süratlendirecek birkaç isim var. Berhudar, Moneyman, Herted ve Star of the Day gibi atlar yarışa tempo verecekler. Çok süratli atlar değiller ama bunlardan biri mutlaka liderliği alacak. Yer kapma telaşı olacağı için yarış biraz süratli başlayabilir. Kalitesin istinaden biz ilk şansı üç numaralı Battle for Glory'e verelim. Grup ve kısa vade yarışlarda kısmen başarılı sonuçlar elde eden bu safkan, bugün dişine göre rakipler yanında iddialı olacaktır. Boş kilosu ile üst sıraları zorlamasını bekliyoruz. dokuz numaralı Jessiso ve on bir numaralı War Hero'ya dikkat edin. Bu iki ismin idman pisti görüntüleri çok iyi. Yarış kazanmaları uzun sürmeyecektir. Ayrıca bu iki ismin bugün A G F sıralamasında alt sıralarda olacağını belirtelim. Bunlardan biri günün önemli sürprizine imza atabilir. sekiz numaralı Black Shining'de bugün Gökhan Kocakaya var. Yarış gören Tay'ın bugün daha etkili bir performans sergilemesini bekleyebiliriz. Kuponlarda olmasında fayda vardır. Bunların haricinde biri kazanacaksa bu ön gruptan biri olur. Ön gruptaki dört ismi de ayrımsız yazmalıyız. Çünkü aralarında bariz bir güç farkı yok. Düzlükte diri kalan isim kazanabilir. beş numaralı Hearted, iki numaralı Star of the Day, dört numaralı Berhudar ve altı numaralı Money Man'i ön grup atı kontenjanından yazıp burayı geçelim.
Beşinci koşu için rakamsal sıralamamız, üç, dokuz, on bir, sekiz, iki, dört, beş, altı şeklinde oldu. Altıncı koşu. üç yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı maiden yarış, bin metre çim pistte koşulacaktır. Dişilere mahsus bu maiden mücadelede yine bir ismi çok tutuyoruz. Biraz riskli olsa da banko önereceğiz. Bu koşuda çok tuttuğumuz isim yedi numaralı Rahik'tir. Rahik ilk yarışında hakkında iyi duyumlar aldığımız bir isimdi. Çok iyi durumu ile kazanması bekleniyordu. Ancak ilk yarışında iç kulvar avantajına rağmen startı ağır alıp grubun en gerisine düştü. En geriye düştü fakat binicisi atını biraz daha çekip bir hayli gerilere düşürünce şansını iyice azaltmış oldu. İlk yarışında Özcan Yıldırım idaresinde yarışan Rahik, son düzlüğe gelinirken dışa doğru çıktı. Neredeyse en dış bariyerden sprintine başlayan Rahik, çok rahatça önlere geldi ve çok fazla ara kapattı. Kazanan at ile arasındaki farkı bir saniyenin altına düşürdü. Eğer bu talihsizlikleri yaşamasaydı, ya da binicisi daha etkili bir sürüş gösterseydi belki de rahatlıkla kazanabilirdi. Dilerseniz bu yarışı bir izleyelim. İzleyince daha net anlayabilirsiniz.
Beyaz bayrak bugün son kez kaldırıldı ve start verildi ve son koşu başladı. on üç numaralı Rahik grubun iki boy kadar gerisinde çıkış yapabildi. Öndeki liderlik mücadelesinde. İçeride iki numaralı Belalı Cibek, dışında dört numaralı Doruk Batur var. Onun da dışına altı numaralı Güzel Ceysar geldi. Aspak'ta şimdi iki, iki numaralı Belalı Cibek önde. Doruk Batur ikincilikte, dışında altı numaralı Güzel Ceysar, onların dışına yedi numaralı Ribaro geldi. İçeride de sekiz numaralı Roket Adam var. Taylar bu sırayla düzlüğe çıkıyor. dört numaralı Doruk Batur liderliği almaya çalışıyor. İçeride yine iki numaralı Belalı Cibek, onların dışında altı numaralı Güzel Ceysar var. Ortadan da yedi numaralı Ribaro'nun ataklarıyla son dört yüz metreye girildi. Doruk Batur ve Güzel Ceysar arasında şimdi liderlik uğraşı var içeriden. dokuz numaralı Tuna Adam ve yedi numaralı Ribaro geliyor. dört numaralı Doruk Batur önde, bariyer dibine yakın yedi numaralı Ribaro'nun dışarıdan Güzel Ceysar'ın atakları sürüyor. iki yüze de Doruk Batur önde geliyor. İçeriden yedi numaralı Ribaro, dışarıdan Güzel Ceysar geliyor. Doruk Batur direniyor. dört numaralı Doruk Batur koşuyu kazanıyor. İkincilik için yedi numaralı Ribaro ve altı numaralı Güzel Ceysar fotoyu beraber geçti. üç numaralı Çetin Baş dördüncü, dokuz numaralı Tuna Adam beşinci oldu. dört numaralı Doruk Batur son koşuyu Mehmet Salih Çelik'le kazandı.
Rahik eğer bugün sorunsuz yarışırsa bizce kazanır. Buradaki rakipleri ona karşı koyamaz. Çok net bir banko diyemeyiz çünkü yine sorun yaşama ihtimali olabilir. Ama eğer önemli bir problemi olsaydı Gökhan Kocakaya da bugün binmezdi. Biz buna istinaden yedi numaralı Rahi'yi günün üçüncü bankosu olarak öneriyoruz. yedinci koşu. dört yaşlı Arap atlarının katılacağı şartlı üç yarış, bin dört yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda ilk şansı altı numaralı Esin'in kızına verelim. Son yarışında İstanbul'da sert rakipler yanında mücadele etmişti. Öndeki atı sürekli kovaladı ve düzlükte de çok fazla mücadele gücü kalmayınca dördüncü olabildi. İdman görüntüsü çok iyi olan Esin'in kızı, bugün isterse liderliği alabilir. Sadece delikanlı Poyraz onu rahatsız edebilir. Eğer çok fazla sıkıştırmazsa, Esin'in kızı bu mesafede çıktığı gibi bitirebilir. Biz Esin'in kızını çok tutuyoruz. Net favorimizdir. Bizce en ciddi rakibi ara sonrası yarış gören üç numaralı Aksöz olacaktır. Kaliteli Safkan bugün Gökhan Kocakaya idaresinde yarışacak. Çim piste hedefli katılan Aksöz, bugün kapasitesini yansıtırsa rahat bile kazanabilir. Buranın olmazsa olmazıdır. Kalan atlardan sadece dört numaralı Baba Deniz'den biraz çekiniyoruz. Ara sonrası öncekine göre biraz daha farklılaşmış gözüktü. Binicisi formsuz ama bu aralar çıkış için bir yarış kazanabilir. Baba Deniz ile ilke yarış kazandığını belirtelim ve sigorta amaçlı kuponlara ekleyelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız altı, üç, dört şeklinde oldu. sekizinci koşu. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı şartlı dört yarış yarış, bin dokuz yüz metre çim pistte koşulacaktır.
üç numaralı Touch of Real ve bir numaralı Antiochos grubun A G F oranı yüksek olan isimleridir. Touch of Real dinçlik yarışını kazandı ve oldukça dikkat çekti. Aynı yarışı tekrarlarsa elbette kazanabilir fakat dinçlik performansı sonrası ilk yarışı olduğu için bundan etkilenebilir. Ayrıca Ayhan Kurşun idaresinde iki kez start alıp kazanamadığını da belirtelim. Bir numaralı Antiochos ise bugüne kadar ara vererek katıldığı hiçbir yarışı kazanamadı. Çim'de çok etkili bir isim ama yüz doksan dört günlük aradan dönen Safkan'a biz çok güvenemedik. Yani yüksek A G F oranı alması sebebiyle bu istatistikleri detaylı olarak anlatıyoruz. Yarış hazırlıklarını da çok yeterli bulmadığımız Antiochos'u yazacağız ama çok da güvenmeyeceğimizi belirtelim. iki numaralı Azmin Zaferi son çim yarışında Touch of Real arkası ikinci olmuştu. Çok iyi durumu ile dikkat çeken Safkan'ın kazanması yakındır. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde mutlaka üst sıralarda adını duyuracağını düşünüyoruz. altı numaralı Run for Yavuz son yarışında buradaki rakipleriyle karşılaştı fakat beklentilerin altında kaldı. İyi bir yarış çıkaramadı çünkü şansı olmayan bir at gelip gereksiz yere tempoyu yükseltti. Bugün tempoyu yükseltecek bir isim olmayacaktır. Önde boş kalıp çok da dikkate alınmazsa çıktığı gibi bitirebilir. İhmal etmemekte fayda vardır. Çok tutmuyoruz ama favorilerin belirttiğimiz nedenden dolayı eksik koşma ihtimali olursa beş numaralı Janakua'da devreye girebilir. Pasif bir isim değildir. Bu rakiplerle baş edebilecek güce sahip olan Janakua, hata affetmeyecek formu ile kuponlara son sıradan yazılabilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, üç, bir, iki, altı, beş şeklinde oldu. Rakamsal sıralamayı çok da dikkate almayalım ve küçük büyük tüm kuponlara bu beş ismi yazalım. dokuzuncu koşu. dört ve yukarı yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı, handikap on beş yarış, bin altı yüz metre çim pistte koşulacaktır.
Bu koşuda liderliği muhtemelen Yengiz alacaktır. Çok süratli bir at olan Yengiz, stili rakibi Demir Hazalım'a liderliği vermemeye çalışacak. Eğer inatlaşırlarsa ilk metrelerden itibaren süratli bir tempo izleriz. Biz iki numaralı Sevalcan'ın son yarışını çok beğendik. Düzlükte dışa açılamayan Sevalcan, iç kulvara kayıp oradan ataklarına devam etti ve dördüncülüğü kurtarırken Demir Hazalım'ı da geride bıraktı. O gün rahat tempoda liderliği alan Demir Hazalım'ı bugün Yengiz varken daha rahat geçebilir diye Sevalcan'ı ilk sıraya aldık ve Demir Hazalım'ı eledik. Farklı senaryolar oluşursa elbette sonuç değişebilir. Ancak biz öngördüğümüz gidişata göre yorum yapmak mecburiyetindeyiz. iki numaralı Sevalcan'ı ilk sıradan yazalım. üç numaralı Siyah Ateş bu aralar toparlanmış gözüküyor. Bu isme dikkat edelim. Bugün yarış çıkış yarışı yapacak. O gün bugün olabilir. Son olarak yedi numaralı Didem Hanım'a şans verelim. Bu yarışa ara sonrası mükemmel hazırlıklarla katılacak. Takı değişikliği var ve boş kiloda Müslüm Çelik idaresinde yarışacak. Didem Hanım bu rakipleri her zaman geçebilecek kapasitede bir isim. Eğer bir sorunu yoksa ve vermiş olduğu aradan etkilenmezse bu rakipler arasında kazanabilir. İhmal edilmemesini öneririz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız iki, üç, yedi şeklinde oldu. onuncu koşu. üç yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı maiden yarış, bin metre çim pistte koşulacaktır. Günün son koşusunda çok zorlandık. Bu maiden mücadelede yarış gören kısraklar arasında beğendiğimiz bir isim yok. İlk yarışını kötü koşan ancak çıkış yapabilecek durumda olan birçok isim var. İlk yarışında üçüncü olan Nergislik Tay'ın son metrelerdeki görüntüsünü hiç beğenmedik. Doğudan gelen binicisi otur kalk yaparak ancak üçüncülüğü kurtarabildi. Yine ilk yarışında dördüncü olan Terken Hatun da son metrelerde gerilemiş ve dördüncülüğü zor kurtarmış. Yani burada iyi bir yarışı olan kısrak yok.
Son koşuda riske girmeyelim. Herhangi bir sıralama önermeksizin bu koşuyu hepsi işaretleyelim ve günü sonlandıralım. Yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dörttür. Yarış günü saat on gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.